Aynen öyle yazıyor.
Sakarya Karasu'da 3+1 birinci sınıf işçilik, yerden ısıtma, mutfak ayrı, ultra lüks dairemiz. Tuvaleti, tavanları ultra lüks yapılmış. Eşsiz bir daire. Karasu'da sayılı dairelerden. Burası çocuk odası. Yerler fayans. Dediğim gibi bütün işçilik, malzeme hepsi birinci sınıf kullanılmıştır. Uzun bir holü var. Burada bir odası daha. Gördüğünüz gibi. Mutfak büyük, geniş bir mutfağı var. Tamamen mutfak ayrı. Mutfaktan balkona çıkışı var. Yan taraftan salona giriş. Tavan aydınlatması, led stopları, her şeyi mevcut. Çok geniş de bir salonu var. Sakarya Karasu'da birinci sınıf ve kaliteli 3+1 daire. İsteyen herkese yardımcı olunur. Burada bir balkon. Yaklaşık 10 metreye yakın bir balkonu var. Önünde bahçesi var. Bahçe daireye ait. Bulunmaz Hint kumaşı diye buna diyorlar.